Aa, ne varmış burada? Bir kutu toy box. Bunları Azra'nın babasıyla siz beraber mi aldınız? Evet Cansu teyze, Azra'ya sürpriz yapmak için aldık. Şimdi bunları ben evin her yerinde saklayacağım. Azra da bulmaya çalışacak. Hadi beraber saklayalım. Al. Al bunları kucağına şöyle. Götürüp saklayalım bunları. Ay çok heyecanlı Pamuk. Ben de çok heyecanlandım ya. Azra bakalım bulabilecek mi bunları? Pamuk otur bakalım şuraya. Heh, sürprizlerimizi de şöyle koyalım. Acaba nereye saklasak Pamuk? Azra'nın bulmaması lazım, tamam mı? O kadar zor yerlere saklayalım ki arasın arasın dursun. Bir de arkadaşlar bakın rengarenk sarı, kırmızı, pembe ve yeşil toy boxlar. Azra bunları arayacak ama bulamayacak. Şimdi saklayalım. Nereye koysak ilkini acaba? Çok zor bir yer olmasın. Böyle birkaç tane zor koyalım. Birkaç tane de kolay bir yere koyalım. Olur mu Pamuk? Olur Cansu teyzeciğim. Ay hadi bakalım saklayalım beraber. Şimdi sürprizleri arayıp bulma zamanı. Hadi bakalım. Bul bakalım nerelere saklamış olabilirim.
Uh-oh.
Evet, sarı, iki tane sarı, iki tane yeşil, bir tane pembe, bir tane de kırmızı.
Evet, bir tane daha var.
Başka kalmadı, hepsi bu kadar. Şimdi ne zamanı? Bu toy box'ları açma zamanı. Yastıklarımızı koyalım beşiğimize, tamam mı? Yerde kalmasın. Hadi koy bakalım arkadaşlar. Azra bütün toy box'larını buldu. Bunu da al Azra.
Lippo.
At onu da beşiğe. Tamam. Şimdi bana bak bir. Sen ve Pamuk bunları beraber açacaksınız. Anlaştık mı? Hadi bakalım Pamuk'u da oturtalım yanına.
Ama nasıl açacak bu?
He?
Bu nasıl açacak?
Pamuk mu? Pamuk şöyle şu oyuncağını bir alalım senin buradan, tamam mı? Şöyle senin yanına koyalım, tamam mı? Pamuk da seninle birlikte açsın. Olmaz mı?
Ama nasıl açacak?
Değil mi? Nasıl açacak? Senin açtıklarına bakacak. Ya Azra ya ben açarım, sen merak etme ya. Gördün mü? Açarım ben diyor. Sen merak etme diyor. Heh, bir tane bu yeşil rengi ona verelim bence. Heh, biz onunla birlikte açarız. Yeşil renk senin olsun, tamam mı Pamuk? Hadi bakalım içinde neler var?
Ama ben ondan seviyorum.
İçinde neler var?
Ben ondan alırım.
Ben çok merak ediyorum. He?
Ben ondan alırım. Ondan Evet, çünkü o ben ablamın içini biliyorum.
Pamuk'tan alacak mısın? Neden? Aa, sana izin verecek miymiş? Hadi aç bakalım içinden ne çıkacak. Oy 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 oy. Bakalım kutudan ne çıkacak? Bir tane sakız çıktı. Bence sakızını sonra yiyebilirsin. Tamam mı Azra? Koy kenara. Açma hiç. Sakızlarımızı sonra. Hayır, paketine geri koy. Öyle pis olur anneciğim. Paketine geri koy. Heh, orada kenarda kalsın. Sen oyuncaklarına bak bakalım. İçinde hangi oyuncaklar var? Ben onları merak ediyorum aşkım. Heh, ver bana şöyle. Tamam. Şöyle kenara koyalım. Aa, Pamuk'unkini niye aldın sen ya? Söyle bakalım, Pamuk'un oyuncağını niye aldın? Ya Cansu teyze ya, görüyor musun? Bak benim toy box'umu aldı. Olsun. Ben sana yenisini alırım. Tamam mı Pamuk? Merak etme.
Alma.
Neden?
Çünkü ben bulurum.
Bulur musun yine?
Evet, babam alacak bana.
Aa, koy bakalım sakızı yine buraya. Şimdi böyle hepsinin kutusunu aç, sonra toy box'ları açarız, tamam mı?
Aa, bunu dedi.
İkisi de kırmızı renk çıktı. Hadi aç bakalım şimdi diğerlerini de. Hepsini aç, en son kutuların içindekileri aç. Ben de bir tane açabilir miyim Azra? Hangisini bana vereceksin? Bir tane de ben açayım.
Hangisi istiyorsun?
Ben mi yeşil renk istiyorum? Ver bakalım. Pamuk, bunu ikimiz açacağız, tamam mı? Onu da Azra açsın oradakileri arkadaşlar.
Ama bir daha açmayayım. Bir daha istiyor musun?
Bir daha istemeyeceğim. Bir tane yeter bana, tamam mı? Şöyle açayım. Ay, sakızımızı koyalım şöyle. Tamam. Azra yere oturalım mı anneciğim?
Hayır, ben burada.
Burada mı oturacaksın? Tamam.
Bak sen bir şey.
Hadi aç bakalım onları da. İki tane kaldı arkadaşlar. Bir tane kırmızı, bir tane de sarı. Yırt paketini güzelce. Aferin sana. İçlerinde inşallah güzel oyuncaklar çıkar. Tamam mı Azra? Arkadaşlar Azra toy box açıp oynamayı çok seviyor. İçinden çıkan oyuncakları da çok merak ediyor, biliyor musunuz? Şimdi bunu da açtık. Son bir tane. Hadi bakalım acaba onda ne çıkacak?
Bir tane Bilmiyorum.
Aa Pamuk ama artık başka kalmadı. Gerisi artık Azra'nın değil mi anneciğim? He? Senin mi gerisi?
Benim.
Heh, beraber için hadi. Bak gördün mü Pamuk? Azra seninle paylaşıyor Toy Box'unu. Aferin benim kızıma ya.
Biraz daha ben açayım.
Hı?
Oy, seni pamukta.
Hadi birazcık daha Pamuk, hadi birazcık daha. Aferin. Ay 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 Cansu teyze, ay açamıyorum ya. Biraz kuvvetli olman lazım. Pamukcuğum biraz böyle sert aç. Heh? İşte bu kadar. Açıldı. Tamam, sakızını buraya koy bakalım Azra. Sakızımız nerede ya? İçinden sakız çıkmadı mı? Buraya düştü herhalde anneciğim. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Sakızımız da buradaymış. Ver paketini. Şimdi oyuncakları açıp bakma zamanı. Bakalım içinden ne oyuncaklar çıkacak. Ben çok heyecanlandım Azra.
Ben yapacağım biraz da.
Hadi Pamuk'la beraber açın ya. O da çok istiyormuş içindekileri görmeyi.
Ben açamadım ya.
Ay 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 açamamış. Dur ben size yardım edeyim dur. Dur. Heh, pamuğu itekledim öyle. İstemiyor musun yardım etmemi? He, kendin mi açacaksın?
İstemiyorum ben.
Tamam hadi aç bakalım.
İstemiyorum. Abla sonra yardım eder.
Heh. Bak ben kutuların şuralarını açayım sana, tamam mı?
Hayır.
Sana açmak daha kolay olur öyle. Olur mu? Olmaz mı? Tamam hadi kendisi açacakmış arkadaşlar Azra. Kapattın mı? Tamam ver kapatayım. Hadi kendin aç bakalım. <laughs> Yardımımı istemiyorsun. Böyle bak kendi başına açamıyorsun işte, gördün mü arkadaşlar? Bakın şimdi yırtacak onu. Getir anneciğim ucundan ben açayım. Çok azıcık. Çok azıcık ucundan açacağım. He, açtı. Sonunda açtı arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak. Ya çok merak ettim. Bakalım ne varmış içinde. Bakalım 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 bakalım. Çıkart içindeki poşeti. Sihirli zar çıktı anneciğim içinden. Bak poşetini de açalım.
Yardım
Gösterelim arkadaşlar. Bakın şöyle içinden sihirli zar çıktı. Gördün mü Azra? Bunu sonra yapıştıracağız. Tamam mı anneciğim?
Dur ben yapayım.
Koy içine bunu. Zarı koy içine, salla şimdi. Heh, şimdi salla bakalım. Oh, 3 geldi. Gördün mü? İçinden zar çıktı anneciğim. Şimdi sıra diğerlerinde. Bakalım öbürlerinde ne çıktı. Koy bakalım. Zarımızı pamuğun yanına koyduk. Şimdi diğerini açma zamanı. Anneciğim yırtmadan sadece şuradan kaldırarak çıkartabilirsin. Sen yırtmak için uğraştığın için açılmıyor aşkım. Yırtmak için uğraşma. Heh, çek içinden poşeti. İşte bu kadar. Ne geldi?
Ne gelmiş bakalım, neymiş bu arkadaşlar? Galiba bu da küçük bir ruj Azra. Senin vardı ya hani. Bu da Zar'a benziyor biraz aslında, bakayım. Evet arkadaşlar, bu da Zar'a benziyor ya. Bir iki tane zarımız oldu arkadaşlar, bakın. Bak bu da düştü ya. Allah. Git bakalım.
Allah.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir parçası var. Bu da galiba sihir yapmak için Azra. Gördün mü? Bunu da buraya koyuyorsun. Kapağını da kapatıyorsun. Sonra içinde kayboluyor bak. Şimdi burada şöyle salladık mı? Bak kayboldu. Gördün mü? Hokus pokus yapmak içinmiş bu. Ya gördün mü anneciğim? Hokus pokus abrakadabra. Hadi bakalım şimdi diğerlerinde sıra.
Tamam ben de.
Hadi yap bakalım bir kere sen. <laughs>
Yurt dibiymiş yok.
He?
Yurt dibiymiş.
Ruj gibi miymiş? <laughs> Hadi bakalım şimdi başka bir kutuyu açalım, gel.
Oy.
Şimdi diğerini açalım. Ver bakalım onu bana, ben kapatırım.
Aa, düştü.
Şimdi diğerini aç bakalım. Diğerinde ne var? Bakalım onda ne var Azra? Onu da merak ettim. Bakayım. Göster bana da bakayım içinde ne var. Çarpım tablosu arkadaşlar. Çarpım tablosu çıktı içinden.
Ben bak. Aa bu bak.
Bakın arkadaşlar, bunları içine yerleştiriyorsunuz.
Aa bunun içinde yok.
Ve çarpım tablosu oluyor.
Bunun içinde yok.
Açtık anneciğim işte onu. Bakın arkadaşlar. Şöyle çarpım tablosu. Gördün mü? Bu da çıkartma. Şuradaki de toplama. Gördün mü anneciğim? Şimdi diğerinde sıra. Hadi bakalım öbürünü de açalım. Bunları da buraya koyalım.
Bunda yok.
Anneciğim açtık onu çünkü. Şimdi açtık ya aşkım. Pamuk, bunlar senin yanında kalsın. Tamam mı Pamukcuğum?
Tamam.
Hadi bakalım şimdi diğerinde.
Şimdi onları yapıştıracağız galiba.
Evet şimdi diğerinde bakalım. Hadi elindekini aç bakalım, elindekinde ne çıkacak.
Götürmeyeceğim.
Tepesindeki açma yerini açtın mı gerisi geliyor anneciğim. Parmağını koy oraya içine. Şimdi kaldır. Yırtmaya çalışıyorsun aşkım. Sen yırtmaya çalıştığın için zorlanıyorsun. Dur bak. Dur bak. Şöyle kaldıracaksın. Bakayım içinden ne çıktı. Arkadaşlar bundan da mavi renkte bir kalem çıktı.
Boyayabilirim.
Bakayım. Ay elimizi boyamıyormuş anneciğim. Bu kitap boyamak için bak. Burayı boyuyor, gördün mü? Kapağını kapat. Şimdi diğerinde sıra.
Benim kitabımı boyuyor mu?
Evet anneciğim, kitabını boyadığımız zaman gösteririm sana, tamam mı? Şimdi son iki tane. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Bakalım içlerinden ne çıkacak. Şuralarını ben sana yine yardım edeyim. Çünkü arkadaşlar Azra zorlanıyor buralarını açmakta. Onu aç bak, açtım sana. Ver bunu da açayım. Vermiyor bir de bana arkadaşlar ya. Zorla çekiştiriyorum. Bak burada da var bir şey. Bu kesin anahtarlık Azra. Bak çanta, okul çantası. Gördün mü? Bakayım sendekinde.
Evet. Onun gibi.
Evet, orada da vardı bizim arkadaşlar. Bu neymiş? Sonuncusu. Aç bakalım onu da. Onun içinde ne varmış? Çok merak ettim ondakini de.
Ama sen de biraz
O da kalem. Mıknatıslı kalem arkadaşlar. Bakın. Mıknatıslı kalemimiz. Az daha birbirine yapıştır. Bak buraya yapışıyor. Tut. Kapat kapağını. Öbür türlü, öbür türlü çevir. Hı. O iki ucunu. İşte bu kadar. Bak. Bakayım anneciğim. İşte tamam bak oldu. Bak mıknatıslı kalem bu da.
nasıl boyayacağız?
Kitabını boyayacaksın onunla. Bakayım nasıl bir şeymiş. Ama ucu yok anneciğim. Bu kalem çalışmıyor. Sadece oyuncak. Evet arkadaşlar, biz Toybox açılımı yaptık. Pamuk'un babası ile birlikte Azra'ya sürpriziydi. Beğendin mi sürprizi?
Evet. Ama böyle var. Dönüyor musun?
Ev mi? Ha, squishy istiyorsun sen. Onu başka zaman yapacağız, tamam mı? Birazdan. Azra sürprizlerini beğendin mi? Ben de çok beğendim anneciğim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.